Sabahtan beri sesleniyorum abi. Ayıp değil mi? RT bak abi.
Ya kanka utanmıyor musun kilimi çalmaya?
Silaha hiç de gerek yok zaten.
Yani ne bileyim ya. Kusura bakma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burası adam kaynıyor bu arada.
SR tek koymuş. Tugay Gök'ün ismi.
I need a weapon.
Sen bir git.
I need a weapon.
Tepemde adam var.
Al abi al al silah.
Silah var mı silah? Eyvallah.
Al.
Eyvallah. Adamlar karşımızda.
Ya.
Baygınlar abi.
Karşımızda adam var. Acele etme.
Acele etme mi?
Altımızda adam var.
Bunlar niye zıplıyor lan?
Baygın olma.
Kimler nerede zıplıyor lan?
Aa bak şu zıplıyor.
Enemies ahead.
Manyak galiba.
Abi burada da zıplayan var. Zıplaya zıplaya gidiyor kanguru gibi.
Vur vur acıma acıma. Ban yeriz acıma.
Vurun lan vurun, acımayın oğlum.
Bu ne lan SRT yazıyor.
Abi bunlar ne yapıyor?
Bilmiyorum ki ne yapıyor bunlar. Tabii beni görünce karşılarında onlar da zıplıyor işte.
Kangurular. Herkes mi araya gelir? Normalde bir tane adam olmaz ya.
Mehmet abi nerede yaşıyorsun sen?
Ben mi?
Evet.
Yerimi deşifre mi edeceksin?
Memati abi kar 98 vereyim mi?
Vallahi pek de kötü olmaz.
Abi sadece sordum.
Eyvallah. Sizin yaşınız kaç aslanım?
Benim 16 abi.
Benim 14 abi.
Senin kaç?
14 dedim.
Senin kaç?
<laughs> Allah Allah bak patlatırım seni ha.
Beni mi patlatacaksın?
Neyse abi hadi oyunumuza bakalım ya.
Arkadaşlar silah olan var mı?
Uzi istiyor mu abi?
M4 verdim ya abi ne istiyorsun daha?
Marked a location.
Canını.
Ay gel vereyim abi. Adana'ya gel vereyim abi.
Adanalı mısın sen?
Aynen abi.
Chat bunlara ne yapayım lan?
Ben de Adana'da oturdum da bir sene.
Bunları patlatayım mı? Ha, hadi gelin, hadi bu tarafa gidelim, hadi gelin.
Çok eskiden oturdum.
Geliyoruz abi.
Kosovalı.
Geliyorum abi.
Araba var mı araba?
Bakalım abi.
Ne demek bakalım?
<laughs> Tövbe tövbe.
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Dalga mı geçiyorsun derken? Dalga denizde olur. Arkadaşlar kusura bakmayın, dediğim gibi ben de bazen böyle sorunluyum ben.
Bilmiyorsun diyorum.
Şizofren gibi bir şeyim, kusura bakmayın. Adam sıkıyor, öldüm.
Aha Mehmet abiyi vurdular.
Memati oğlum Memati. Gel beni kaldır yoksa kafana mermi atar.
Allah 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 Allah. Bir toka beni nereden vurdu şerefsiz?
Adam o ileride yatıyor.
Gördüm gördüm. Abi buraya gelsene.
Kaldır kaldır.
Bak bak. Ya bak.
Ya şerefsiz ya.
Bak senin şeyini alacağım abi, bekle.
Ya böyle ghostluyorlar ya. Allah çarpsın var ya, deli oluyorum ha. Sakin ol Maraz, sakin ol, ben döverim onları.
Boz.
Ya böyle ghostluyorlar, geri zekalı ya. Bak gördün değil mi, karşıda yatmış aptal herif ya. Abiden getir, ben onu vururum. Ana kodum. Ghost öldük ya. Ya böyle videoyu piç etmeyin bari amına koyayım. Geliyor adamın karşısında zıplıyorlar. Dur ekranı kapatacağım ya bir dahakine. Gerçi bu da başladı da. Ya videoyu piç etmeyin bari anasını satayım ya. Ghostlayacağınız